Annemlerin evlilik yıl dönümüdür. Eyvallah. De onun için tamam. 18 Eylül. Gelin Hanım inşallah izlemiyordur. He? Bu ev, 18 Eylül. Evet evet bu 21 Eylül'de onu Ayşe, evlendirdim. hemen hemen Yavrum, çocuk, e, e, çocuk kaç yaşında? 32. Ya benim 39 yaşında kızım var hala bekar. O, i̇stiyorsa evlenmiş. <laughs> ba bazen varsa bana evlenme. diyorlar ki ya diyorlar e, niye evlendirmiyorsun? ya ben ne karşıyım? Tabii ki ben de. Evlenmek. Ya ben çocuğuma pe pezemeklik yapmak istiyorum. <laughs> Estağfurullah. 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 Şimdi <laughs> e, bir, birkaç gün sonra e, düğünden e, telefon e, çaldı gelinim arıyor. <laughs> İlk defa bana anneciğim dedi. Ay. Eyvah. Hiç ben böyle bir şey tahmin etmiyordum. <laughs> Gözlerim doldu. Hayır ağlamadım ama gözlerim doldu. İçim kabardı ve bütün